Hemen söylemem lazım. <laughs> İbrahim Bey bana bakarsa söyleyeceğim. Seda Sayan bağlandı. Herkes bizi arıyor ona göre İbrahim Bey.
Telefonlar kilit.
Ona göre. Seda Hanım bir mesajı var. <laughs> Buyurun, cevap sizi bekliyor. Televizyonda seyrediyor.
Ya ben onu söyleyemem. Ne söyleyeyim orada?
Ha bir şey söylemeyeceksin yani.
Ay bana yakışmaz. Bana yakışan şeyler mi onlar? Değil mi?
Ay böyle deyince sanki bir şey oluyormuş gibi oldu.
Hayır hayır, bir şey olmuş gibi değil. Yani öyle bir şey söyleyebilir miyim ben?
Bana söyledi, ben de diyemem.
<laughs>
Öbür hafta salı günü burada olun, dinleyin abi.
Siz söyleyemezseniz ben hiç söyleyemem.
Beni ilgilendirmez.
Öbür hafta mı? Bu hafta.
Bu hafta salı günü buraya gelsinler, dinlesinler, ben karışmam.
Bu salı, bu salı. Benim bir alışveriş merkezinde 3 tane dükkanımız var. Benim cümlesini, benim cümlesini sevmediğim için bizim diyorum. 3 tane dükkanımız var. Burada alışveriş merkezlerindeki yüksek kiralar perakendecinin belini kırıyor. Bakın ekonomi kısmını okuyorum. Ekonomi. Yani bu çarşılar açılıyor. Alışveriş merkezleri açılıyor. Şimdi sürümden mi kazanacaksınız, gelen müşteriden mi kazanacaksınız? Yoksa bunu ver kardeşim. Mesela rahmetli Fahrettin Aslan bana derdi ki, İbrahimciğim, senin fiyatını sen bana yüksek çekersen, ben de sen bana yüksek çektin diye o parayı kurtarmam için ben de müşteriye fiyatı yükselteceğim. O zaman az müşteri gelecek. O zaman iş yapmadık olacak. Peki ne yapmamız lazım? Sen bana 4 lira diyeceğine 3,5 lira de, ben de müşteriye 3,5 diyeceğime 3 lira diyeyim. Hem çok insan gelsin, hem de gazinomuz dolu görünsün, hem de müşteri yaralanmasın. Sen de para kazan, biz de kazanalım. Çok doğru bir mantıktı bakın. Şimdi diyor ki, ne diyeyim kardeşimiz? Neyin başkanı bu?
Denim.
Hı?
Denim.
Red Star'da, dur ne?
Denim, denim.
Denim.
Denim der.
Denim
Cin.
cin işte bütün bu kod bilmem ne işte derneğinin başkanı bu.
Kotlar.
Sevgili hemşerimiz. Çok da severim. Bu işi de iyi yapıyor. Alışveriş merkezi kiraları tekstilciye zama zorluyor.
Tekstilci.
Zama zorluyor. Yani diyor ki sen yüksek kira alıyorsun. Biz de ne yapacağız? Pantolonu diyelim ki 35 liraya mı satıyoruz? 45 liraya satacağız. Bu sefer alım gücü zayıflayacak. Zaten şeyimiz zayıf. Onun için lütfen alışveriş merkezlerine sesleniyorum buradan. Ben 3 tane dükkana 50 bin dolara yakın kira ödüyorum. Böyle bir şey yok. Dünya tarihinde bir tane dükkanımız var. 3 metre eninde. Onun aylık gideri 2000 dolara yakın. Şey yani temizlik gideri. Neyin temizliği ya? Bunun önü neyini temizliyoruz yani? Lütfen biraz kendinize gelin. Bakın bir grup haline geliriz. Bir grup haline geliriz. Hepimiz kapıları kilitleriz. Siz de maaş alamazsınız. Biz de satamayız.
Ama bunu beceremiyorsunuz.
Becereceğiz.
Çünkü beceremiyorsunuz.
Başkanlarımızla birlikte becereceğiz. Biraz fiyatı düşürecekler. Şişli Belediye Başkanı bunu denedi ve dışarıya, biliyorsunuz çarşı satıldı birine, birilerine gitti. Onlar şimdi bu grubu inceliyorlar. Bu çok para mı alıyoruz acaba diye. Çok para alıyorsunuz. Ben alıyor muyum? Yani bölüm başı 500 bin dolar para alıyorum. Nedir yani? Haftada 500 bin dolar.
Yaşa.
Bulsak o parayı da gidip yıkansak. Parana. Oh.
Hadi hadi.
Hadi anam hadi düşünebiliyor musun?
Hadi hadi.
Haftada bak böyle bir şey yok ha. Haftada 500 bin dolar. Ayda 4 program 2 milyon dolar.
Vay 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 vay.
Peh peh. 6 hafta sonra Hilton Oteli'ne gidip pazarlığa oturuyorum. Şu oteli satıyor musunuz?
Kım kım kım.
Kım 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 kım. <laughs> Efendim. Yusuf Harput'a, Fatih Ürek'e, Hande Yener, şey pardon.
Bengü'ye teşekkür ediyoruz.
Sevgi de o da.
Serdar Ortaç'ın klibinde oynayan Bengü'ye. <laughs>
Ne?
Niye herkes benimle uğraşıyor? Günah bana vallahi.
He?
Davut bitti, sen mi başladın şimdi?
Neyi? Ah aşkım. Ay senin için söylerim, emret, emrin olur senin.
Hande Yener'de oldum, Bengü'de oldum.
Ay.
Ben daha kim olacağım çok merak ediyorum.
Ay bence git Demet Akalın.
Bu kimdi bu ya? Sen kim?
Demet Akalın ayol.
Ha İbrahim Bey, siz ne diyorsanız oyum.
Seren Serengil diyor ki sakın Demet'ten bahsetme dedi.
Vay.
Demek ki abi.
<laughs> Ay Seren.
Siz ne diyorsanız oyum, hiç problem değil.
Aylin Coşkun hanımefendiye, Arto'ya, Sibel Can'a,
Demet bizi seyrediyormuş şu arada.
Hülya Avşar yok mu?
Demet'i seviyorum, öpüyorum buradan Demet'i. Bizi seyrediyormuş.
Ben de
Kim seyrediyor?
Demet.
öpüyorum.
Demet Akalın, evet.
Demet mi?
Bir de ben Sezen Aksu'yla Tarkan'a teşekkür etmek istiyorum.
Eyvah. Niye?
Niye?
Benim için hiçbir şey yapmadıkları için. <laughs> Sağ olsunlar. Benim için hiçbir şey yapmadılar. Sen de teşekkür ediyorsun. Senin için de bir şey yapmadılar.
Hayır. <laughs>
Bu güzel sesli, bu güzel yorumlu kıza, yorumcu kıza, Niran Ünsal'a çok teşekkür ediyorum.
Çok mersi.
Orkestra arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Televizyonları başlarına bizi izleyen insanlara teşekkür ediyorum. Ve nihavent bir parçayla programa devam diyoruz. Ah aşkım, nakaratlar rica edeyim.
Oh. Altın, altın kızlar. <laughs>
Bir gün yolda giderken biriyle konuşurken bir şarkı duyduğunda aklına geldim oluyor mu hiç? Böyle güzel bir günden, şu denizden, şu gülden, ikimizin resminden gözünün dolduğu oluyor mu hiç? Üzüldüğümü görmek ister miyim? Yanlış söyledim. Üzüldüğünü görmek ister miyim? Dayanabilir miyim? Ne sanıyorsun beni ya? Ne sanıyorsun beni? Ah aşkım, aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, ne istersen söyle aşkım, bu senin farkın.
Aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım,
Ne istersen söyle aşkım, bu senin farkın. Bir şeyler karalarken, perdeyi aralarken, kahveni yudumlarken aklına geldim oluyor mu hiç? Uzanmış düşünürken, denizi seyrederken, Böyle güzel bir gün aklına geldi oluyor mu hiç? Üzüldüğünü görmek ister miyim? Dayanabilir miyim? Ne sanıyorsun beni? Aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, ne istersen söyle aşkım, bu senin farkın. Aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, ne istersen söyle aşkım, bu senin farkın. Taş mıyım duvar mıyım? Ah, ben sana kıyar mıyım? Ah, taş mıyım duvar mıyım? Ben sana kıyar mıyım?
İnanamıyorum.
İnanamıyorum.
İnanamıyoruz.
Aa.
Bu televizyon
Tarihi yazıyoruz.
Rekor.
tarihinde bir reklam rekoru. Kesin sen Guinness rekorlarına giriyorsun.
Maşallah.
Abi kaç tane reklam var? Ben böyle bir şey görmedim.
9.
Ne para ne para geliyor.
9.
Maşallah.
500 bin derken yanlış söylemiş.
Bitti.
1 milyon diyecekti demek ki.
Aa.
Diyecekti vallahi.
Ekstra yeni bir tane daha reklam göndermişler şimdi.
Taze taze fırından yeni çıktı reklam.
Yemin ederim bitti diye.
Taze taze.
Gumdırla gaga gumdırla gaga gumdırla gaga gumdırla gaga gumdırla gaga gumdırla gaga dingirla dingirla. Bir dakika abicim, bir dakika ya.
Ne oldu?
Bir dakika abicim, sabahtır belli alt yazı geçiyorlarmış. Bir kulunu çok sevdim, bir kulunu çok sevdim.
Ya evet ben gördüm, doğru söylüyorsun.
Allah aşkına.
Vallahi diyorum.
Acaba kim olduğunu bir öğrensek.
Ayıp ama ya. Ayıp ama yani.
Bir öğrensek. Şu acaba sandalyeye seni bağlasak. Şu çikoti çikoti gelse.
Elektrik... Tegoti çigoti.
Şuraya oturtturup sallayalım.
Tıkıdı çıkıdı. Cano, cano.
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 Cano çok uzak kaldı bize.
Peki bir şey diyeceğim.
Ne oldun evladım, gittin uzaklara, yedi beri bu.
Şuraya bir ben oturamadım vallahi.
Allah'ım.
Hayatında biri var mı? Ay.
14 var.
14 tane varmış.
Ama siz değil. Özel.
14 yok ama bir 9 tane var.
Ay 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 ay. Maşallah.
3 aşağı 5 yukarı anlaşalım. Vallahi.
Kaç tane?
Nasıl çaldık?
Neyi çaldın?
Nasıl bir kunu çok sevdim?
Bence bu özel bir istek bu.
Ya siz uyuyor musunuz? Biz bir kulunu çok sevdimle çıkmadık mı? Çıktık mı?
Yoksa özel bir istek mi İbrahim Bey?
Bir dakika, biz hakikaten okuduk mu? Dur, hayır, hayır, hayır.
Aa evet okundu ya.
Yemin ederim yok. He?
Telefon geldi çünkü.
Okundu okundu.
Ha bu yedi beni, bu her türlü karıştırır bu.
Epey okundu değil mi?
Ya okudum.
İlk onunla çıktınız. Öyle çıkmadı onunla. Bakın burada söylüyor. Evet.
Programa başlayalı geçen seneydi çünkü. Hatırlayamıyoruz. 78 bin reklam aldık. Yemin ederim içeride yani beyin travması geçiyoruz. Türkiye'nin bütün yıldızları
Ben bir dakika hakikaten okuduk mu okumadık mı ya?
Vallahi okuduk okuduk.
Bir dakika. Bir kulunu çok sevdim okudum.
geri alsınlar.
Ya tombul tombul memelerden çıkmadık mı?
Onunla çıktı değil mi?
Kızım
Kız bir...
O zaman
bak, herkes diyor ki okudun.
Ay şey.
Siz okumadık diyorsunuz.
Mutlu ol yeter olur o zaman.
Hayır hayır.
Oxford var, Urfa'da Oxford vardı da okumadı mı?
Ama İbrahim Bey Oxford'a gidiyor.
Abi bir dakika, ben başka bir şey söylüyorum. Ha, ciddi olarak soruyorum ya. Bir kulunu çok sevdim okuduk mu?
E abi bazıları okumadın diyor ama.
Tufi. Tufi.
Bir dakika, bazıları da okumadın diyor.
Ama yarısı evet diyor, yarısı hayır diyor İbrahim Bey.
Bence mutlu ol yeter olsa daha iyi değil mi? Mutlu ol yeter.
Ya hayır hayır, olsun da.
Bilmiyorum, anladım anladım.
Olsun da. Yani nasıl?
Okumuş mu? Ha, öf be.
Okudun mu?
Okumuşsun.
Aa, birer hafta kesiyorsunuz.
Şimdi yandın evladım. <laughs> Ya ay.
Birer hafta. Birer kesmezsem Allah benim cezamı versin.
Şu çok ağladı.
Allah korusun.
1, 2, 3.
Arto yönetmen gibi oldun.
Ay bunlara üzülüyorum.
Arto yönetmen gibi oldun.
Arkada demin hüngür hüngür ağlıyordu. <laughs> Ağlıyordu.
Ağlıyordu, ben de gördüm vallahi.
Ama sevdiklerine ben Hayır hayır ben...
Ağlıyor. Sen ağlattın bu kızı.
Hayır hayır. Hayır efendim, insanlar sevdiklerini, İbrahim Bey onlara çok güzel şeyler söyledi. Onlar da sevgilerinden dolayı ağladılar. İçeride ekranda ağlıyor diye, içerideki kızların hepsi ağlıyor, İbrahim Bey niye ağlıyor diye.
Bu da bağlama yaptı aklınca.
Vallahi ben söylüyorum buradan. Bilmez miyim?
Ciddi mi ağladı şimdi?
Ciddi ağladı.
Vallahi gözleri
Tamam ya.
Ağladı.
Sevdiklerinden, sevdiklerinden.
kıpkırmızıydı.
Ağladı.
Ağlama.
Peki sen siye gel.
Teşekkürler. <laughs>
Ama Arto her an böyle, İbrahim Bey, Arto her an böyle bir yönetmen edasıyla geziyor, böyle geziyor.
Bitti mi gidelim havasında Arto.
Bu dünyada senden gayri başka kimim var? Sana gelen, sana gelen bana gelsin kaday ben alım.
Bir Allah'ım bir de sensin, başka neyim var? Ah sana gelen, sana gelen bana gelsin, kadayı ben alım. Bu kar boran yaza döner, acılar tükenir biter. Sil gözünü ağlama yeter yeter. Sana gelen bana gelsin, kadayı ben alım. Sil gözünü ağlama yeter.
Sana gelen bana gelsin, aday ben anam.
Kadayı ben alım.
Ağlama, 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 sus ağlama.
Ağlama, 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 sus ağlama. Raka, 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 raka. Bu dünyada senden gayrı başka kimim var? Sana gelen, sana gelen bana gelsin, kadayı ben oğlum. Bir Allah'ım bir de sensin, başka neyim var? Sana gelen, sana gelen bana gelsin, kadam ben alım. Bu kar boran yaza döner, acılar tükenir biter. Sil gözünü ağlama yeter. Sana gelen bana gelsin, kadan ben alım. Sil gözünü ağlama yeter. Sana gelen bana gelsin, kadan ben alım.
Şimdi.
Ağlama, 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 sus ağlama.
Ağlama, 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 sus, ağlama. Bu da Aylin kardeşimize armağan olsun.
Ağrı dağın eteğinde
Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber Yusuf.
güvercin olsam, Ağrı dağın eteğinde hayır
Uçan güvercin olsam,
Türk olsam dillerde cano cano,
diyar diyar dolansam,
Türk olsam dillerde diyar diyar dolansam,
başımdaki sevdayı
karlı
yazsam, başımdaki sevdayı kardan yazsam, bu bendeki aşk değil.
Cano cano,
söyle bana nereye gidem, bu bendeki aşk değil. Söyle bana nereye gidem. Oy ben neden nasıl edem, başım alıp nereye gidem? Oy ben neden nasıl edem, başım alıp nereye gidem? Bu bendeki aşk değil.
Cano cano,
söyle bana nereye gidem, bu bendeki aşk değil.
Cano cano,
söyle bana nereye gidem.
Sen orada ben burada,
başım yine belalarda. Sen orada ben burada, başım yine belalarda. Koyma beni buralarda.
Cano cano,
söyle bana nereye gidem, etme beni buralarda.
Cano cano,
söyle bana nereye gidem. Oy ben neden nasıl edem, reklamlardan sonra gelem. Oy ben neden nasıl edem, reklamlardan sonra gelem.
De, de. Bu türküyü de bütün anası Leyla olanlara, anasının adı Leyla olanlara, benim anamın adı Leylo, benim anamın adı Leyla. Anama armağan ediyorum. Oğlum bu gece size bir şey mi oldu la? Bunu nereden okuduk la? Diyor ki ikinci etti bu ikinci. Beynimi yediniz beynimi ha. Ne oldu abi? Bodrum çarptı hepimizi. Allah Bodrum yedi bizi. Bodrum bodurlaştırdı bizi. Ulan oğlum nereden iki defa lan? Üf, yüreğim şişti. Gece gündüz arıyorum, uçan kuştan soruyorum. Aşkın ile ateş oldum, su ver Leyla'm yanıyorum. Su ver Leyla'm yanıyorum. Aşkın ile ateş oldum, su ver Leyla'm yanıyorum. Su ver Leyla'm yanıyorum. Yeah!
Beyaz giydim karelendi, ciğer parem parelendi, deli gönlüm alevlendi. Su ver Leylam yanıyorum, su ver Leylam yanıyorum. Deli gönlüm alevlendi, deli gönlüm alevlendi. Su ver Leylam yanıyorum, su ver Leylam yanıyorum. Yar elimden bade içtim, görünmez dertlere düştüm. Vallahi ben benden geçtim. Su ver Leylam yanıyorum, su ver Leylam yanıyorum. Vallahi ben benden geçtim, billahi ben benden geçtim. Su ver Leylam yanıyorum, su ver Leylam yanıyorum. 1, 2, 3, 4. Ben neden nasıl edem, başım alıp nereye gidem? Bu bendeki aşk değil, söyle bana nereye gidem? Ver gaz evladım, ver gazı.